İlk webcam videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün YouTube'da profil fotoğrafı nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Kullandığım uygulama ise Adobe Photoshop bildiğiniz. Ee, arkadaşlar bu arada banner yapmayı e, görmek, banner yapmayı öğrenmek istiyorsanız videoya üç, sadece üç veya iki veya bir veya sıfır şaka. üç veya iki arkadaşlar. Evet. O kadar like bekliyorum. Bir dakika. Bir dakika. Şunu, neyse. Arkadaşlar ilk önce şuradan bakın gördüğünüz gibi dosya yazıyor. Şu an bende ekran o kadar yetmediği için dosyaya basıyorsunuz, aça basıyorsunuz. Ben hemen e, kendi fotoğrafınızı seçiyorsunuz ya da e, profil fotoğrafında kullanacağınız fotoğrafı seçiyorsunuz. Aça basıp. Tabi olmuyor şu an. Ben hemen dosyamı seçip geliyorum. Evet arkadaşlar ben şu an kendi vektör çizimimi seçtim ve şuradan hemen şuradan bir dakika şunu şöyle şey yeni katmanımızı şimdiden açalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce arka planı silelim ki en baştan nasıl yaptığımı görün. Arkadaşlar tıklıyorsunuz del. Yok, şu an katman sıfır almamız gerekiyor. Tıklıyorsunuz del. Arkadaşlar eğer bu sizde olmuyorsa e, katman sıfır var. Ona basıyorsunuz ve şuradan katmanı rasterleştir diye bir şey var. Ona basıyorsunuz ve arkadaşlar hızlı şuradan hızlı sihirli değnek aracı var. Ona basıyorsunuz. Bir dakika şu an. Hı. Şuradan katmanımızı seçelim. Ve arkadaşlar basıyorsunuz nereye sileceksiniz. Ben şu an arka planı nasıl yapmayı göstereceğim için arkadaşlar o yüzden siliyorum. Ha, basıyorsunuz, dele basıyorsunuz. Basıyorsunuz, delete'ye basıyorsunuz. Basıyorsunuz, delete'ye basıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar arka plan yapmak için buradan degrade aracı var. Onu seçiyorsunuz. Bir dakika. Şöyle mesela. Kusura bakmayın. Şuradan katman bire geç. Tüm yeri seç. Hmm, yeni katman aç. Ve degrade aracından bunu böyle boya. Evet, şimdi katman iki en alta alıyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle çok kolay yapabiliyorsunuz. Bu arkadaşlar bu sadece turuncu olmak zorunda değil. Buradan size tüm renkleri göstereyim. Ben bunu kullanıyorum. En sevdiğim bu benim. Ve şunu şöyle. Evet, yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Yanlış yaptık arkadaşlar. Yeni katman açmayı unuttuğumuz için şu katman sıfırı sil. Evet. Arkadaşlar ben şu an ne yapacağım? Ee, kendi fotoğrafımı direkt ekleyeceğim.
Ee, o yüzden arkadaşlar hemen ben kendi fotoğrafımı alıp ekleyip geliyorum. Arkadaşlar ekledim ama hemen hızlıca ee, şöyle yapalım. Hızlıca arkadaşlar. Tamam. Bakın heh. Akıllı nesne bir dakika, düzenlenebilir olmadığı için degrade aracı kullanılamadı. Şimdi sağ tık yapıyorsunuz ve katmanı rasterleştir var arkadaşlar. Buna basıyorsunuz ve şimdi ben arka planı sileceğim. Bastım, delete, bastım, delete, bastım, delete, bastım, del, bastım, delete. Ve arkadaşlar yakınlaştırmak için C T R L'ye basılı tutup artıya basıyorsunuz. Sonra e, boşluk tuşuna basılı tutup istediğiniz gibi yönlendirebiliyorsunuz. Şimdi ben burayı seçtim. Delete'yi seçtim. Ve orayı da sildiğine göre tamam, tamam, evet, yok. Bir tık gerek, okey. Şimdi buradan hmm, degrade aracını alıyoruz. Ve katman açıyoruz. Sonra o katmandayız. Evet. Şu an bunu böyle yapıyoruz. Böyle. Bir dakika. Bunu aldık. Bunu böyle seçtik. Ve degrade aracını aldık. Hop. Evet. Bu katman üçü altı alıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan katman ikiyi silelim. Bunu yapmayı göstermiştim zaten. Bir dakika. Bunu yapmayı göstermiştim. Şimdi katman ikiyi silip sadece bu duruyor. Arkadaşlar şimdi öbürüne geçelim. Öbürü hangisi olsun mesela? Rengarenk. Bunu gösterelim. Hop. Böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Ben bunları kullanmıyorum. Şimdi öbürüne geçelim. Siyah beyaz. Siyah beyaz böyle arkadaşlar. Ben bunu da kullanmıyorum. Çok renksiz çünkü. Şuna bakalım. Bu da böyle bir şey. Bu aslında iyiymiş ama arka plan, arka plan falan değil. Çok sarı duruyor. Bak bu da iyi ama renksiz arkadaşlar. Renksiz. Böyle istemiyorsanız arkadaşlar böyle yapabiliyorsunuz. Şöyle sol sağ alttan sol sağ alttan sol yukarıya doğru çekiyorsunuz. Sol alttan sağ yukarıya doğru çekiyorsunuz ve aslında böyle güzelmiş ama ben öyle kullanmıyorum. Buradan böyle bir şey var. Yeşil kırmızı. Bunu da kullanmıyorum arkadaşlar. Ben hemen kullandığıma geçeyim. Şu. Evet arkadaşlar gösterdim. Eğer arkadaşlar hiç arka plan istemiyorsanız onu göstereyim arkadaşlar. Göstereyim. Şuradan tekrardan sihirli değnek aracını alıyoruz. Basıyoruz. Delete. Siliyorsunuz. Basıyoruz. Siliyorsunuz. Buraya basıyoruz. Siliyorsunuz. Sadece arka plan siliyor arkadaşlar. Kendi fotoğrafınızı silmiyor. Evet arkadaşlar gösterdim. Şurada bir şey mi kaldı? Bana mı öyle geliyor?
Delete de yok. Orada değil. Şurada. Heh. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi sildik. Böyle olabiliyor. Kendi arka planınızı ekleyebilirsiniz. O yüzden arkadaşlar bugünkü videomuz biraz kısa mı oldu? Bir şey ekleyebilir miyiz? Şu an bir şey yok. Bu videodan sonra arkadaşlar nasıl banner yapılır diye video çekebilirim. Ya da yarın çekebilirim. Onu şu an bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar thumbnail yapımında çok bir şey anlatamadım. O yüzden arkadaşlar thumbnail nasıl yapılır o videoyu bir daha çekeceğim arkadaşlar. Çünkü o zaman arkadaşlar ben de çok bir şey bilmiyorum ve video bayağı uzun sürdü ama bu sefer kısaca anlatacağım arkadaşlar. Yani bu kadar. Arka planımızı falan sildik. Ee, evet. Evet arkadaşlar nasıl kaydediyorsunuz? Şuradan dosya var, ona basıyorsunuz. Ben bastım ve şuradan farklı kaydet var. Öyle e, seçiyorsunuz, kaydediyorsunuz. P N G olarak profil fotoğrafı yapmak için P N G olarak kaydediyorsunuz arkadaşlar. Ya da J P E G falan öyle kaydediyorsunuz. Şuradan arkadaşlar fotoğrafımızı, bir dakika, şu an text var. Şöyle bir dakika. Şu an arka plan olmadığı için yazı yazamıyorum. Mesela Furkan yok. Şimdi siyah yap. Tamam. İyi bak. Tümünü seç. Buna bas. Siyah yap. Ve yaz. Yazmıyor. Bundan nefret ediyorum. Yazmamasından. O yüzden bir dakika, bu ne? Neyse arkadaşlar, öyle siz bir şeyler yazarsınız. Bu videomuz da bu kadardı. İlk ve kendi videom arkadaşlar. O yüzden bu videoya bir like sayısı bekliyorum arkadaşlar. Hop, şunu silelim. Ve evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Goodbye.